Sevgili arkadaşlarım, Danıştay dün biliyorsunuz bir karar alarak tek adamın sözleşmeden çekilme kararını hukuka uygun buldu. Hukuksuz kararın uygun bulunduğu bu hukuku, daha doğrusu bu hukuksuzluğu biz kadınlar iyi biliyoruz. Bu hukuk kadınların değil, erkek düzenin hukukudur. Bu nedenle bu karar kadınlar nezdinde yok hükmündedir. İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmeyeceğiz ve sözleşmenin yeniden uygulanması için mücadelemizden bir an bile geri durmayacağız. İstanbul'u nasıl kazandıysak İstanbul Sözleşmesi'ni de bir kez daha kazanacağız. Buraya yazıyoruz sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz A K P'nin dört korkusu var. H D P'den korkan bir A K P var. Kadınlardan korkan bir A K P var. Ve İstanbul'dan korkan bir A K P var. Yine aynı zamanda Haziran'dan korkan bir A K P var. Çünkü sevgili arkadaşlarım, korka-, korkmaya devam etsinler. H D P geliyor, Haziran geliyor, kadınlar geliyor ve İstanbul iradesine sahip çıkmaya başlayacak sevgili arkadaşlarım. Bir kadın partisi olan H D P biliyor ki Türkiye'yi faşizme dayanan tek adam rejiminin karanlığından çıkaracak güç kadın gücüdür. Bu güce dayanıyoruz ve biz bu güce yürekten inanıyoruz. Bu muhteşem gücün taşıyıcısı kadınları buradan bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. iki bin yirmi üç yılı özgürlük ve başarı yılımız olsun ve olacak da sevgili kadınlar. Buna da buradan bir kez daha inanmanızı istiyorum. Evet değerli halkımız, partimiz H D P faşizmin tüm kurumsallaşma çabaları karşısında tıpkı bir dalga kıran gibi dimdik ayakta durmayı başaran bir partidir. Bir adım bile geri adım atmadan sistemin tüm saldırılarına cesurca ve cüret dolu cevaplar üreten bir partidir. Sokakta, meydanlarda, tarlalarda, fabrikalarda halkımızla birlikte yan yana, omuz omuza mücadele ettik. Mecliste her kanun teklifinde, her komisyon görüşmesinde, her genel kurul sürecinde kıran kırana iktidarı teşhir etmek ve bu ülkede barıştan, demokrasiden yana olanların, emekçilerin, ezilenlerin haklarını korumak için gün be gün sözünü haykırdık. sekiz Mart, Nevroz, bir Mayıs meydanları faşizme karşı halklarımızın en güçlü ortak cevabı oldu. Meydanların bu iradesi zafere dönüştüreceğimiz iki bin yirmi üçte de yine sekiz Mart'ın, Nevroz'un ve bir Mayıs'ın ortak ruhuyla hazırlandığı bir yıl olacak sevgili arkadaşlarım. Kobani Kumpas davasında arkadaşlarımız yaptıkları tarihi savunmalarda kumpasın temellerini bir bir çökerttiler. Hakikatin yargılanmasına asla izin vermediler. Tarih önünde hepsinin alınlarının ak, başlarının dik olduğunu biliyoruz. Hepsine buradan kucak dolusu sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Yine H D P yirmi yedi Eylül iki bin yirmi birdeki deklarasyonuyla oluşturduğu demokratik seçeneği iki bin yirmi ikide çok daha güçlü bir siyasal tercih haline getirdi. Tutum belgemiz Türkiye demokrasi tarihi açısından halen önemini korumaya devam ediyor. H D P iktidarın tüm sıkıştırma politikasına karşın muhalefet alanını büyüttü ve toplumsallaştırdı. Barıştan, özgürlükten yana bir söz üretmeyi, bir yol inşa etmeyi başardı. Aday tartışmalarını kişilerden çok demokratik zemine çekmeyi, ittifaklarını büyütmeyi ve genişletmeyi kendisine bir yol edindi. İşte Emek ve Özgürlük İttifakı tam da bu aralıkta bir kez daha yeniden halklara umut oldu ve doğdu. Kürt İttifakı'nı genişletme çalışmaları bu aralıkta hız kazandı. H D P bu ülkenin iki egemen kutup arasına sıkışan tüm kesimlerine umut olmayı bir kez daha başardı. Bu nedenledir ki H D P Türkiye'nin en güçlü değişim umudu olduğu için her gün yeni bir saldırı dalgasıyla karşı karşıyadır sevgili arkadaşlarım. H D P'nin bileşeni olan Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı sevgili Keskin Bayındır ve Diyarbakır İl Başkanı Hayrettin Altun gözaltına alınarak tutuklandı. Buradan hem Hayrettin Altun'a hem de Keskin Bayındır'a kucak dolusu sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyorum.
Tabii biz bu tutuklamaların amacını gayet iyi biliyoruz sevgili arkadaşlar. Kürt halkının demokratik siyasetteki kararlılığını ve geleceği belirleme gücünü kırma amaçlı olduğunu biliyoruz. Bu saldırılar aynı zamanda A K P M H P ikilisinin seçim çalışmasıdır. Tarihten ders çıkartamayanlara bir kez daha hatırlatmak isterim. Bizi ve mücadelemizi asla durduramayacaksınız. Kürtlerin dahil olmadığı bir denklemi bu ülkede asla hayata geçiremeyeceksiniz. H D P'nin temsil ettiği siyasi gelenek demokrasinin ve eşit birlikte yaşamın kurucu gücüdür. Bu iktidarın gider ayak Kürt düşmanlığını daha da büyüterek bunu küresel bir siyaset haline dönüştürmeye çalıştığını da biliyor ve saldırılarından görüyoruz, takip ediyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun Kürtler bir siyasal, siyasal irade olmasın diye çırpınıp duran bir iktidar var karşımızda. En son Paris'te Ahmet Kaya Kültür Merkezi'ne yapılan saldırıda bu iklimin bir devamıdır sevgili arkadaşlarım. Tıpkı dokuz Ocak Paris katliamı gibi yaşamını yitirenleri buradan bir kez daha sevgiyle ve saygıyla anmak istiyorum. Dünyanın neresinde olursa olsun Kürtlerin iradesini teslim alamayacaksınız, Kürtlerin iradesini engelleyemeyeceksiniz ve asla tasfiye edemeyeceksiniz. Kürtlerin iradesi Paris'te de, Ankara'da da, İstanbul'da da, Amed'de de, Rojava'da da birdir ve buna artık inanacaksınız ve bunu kavrayacaksınız.